İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan Hükümet Sözcüsü'nün basın açıklaması. Stepanakert'te iki buçuk hektarlık konut binası daha yıkıldı. Artsakh'ta kaç Ermeni kaldı? Kokio köyüne büyük bir haç yerleştirildi. Adıyaman'da seksen beş milyon yıllık tozlu mağara hayvanı fosili bulundu. Artsakh'ın kültürel mirasının korunmasına adanmış Roma'daki uluslararası konferans. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V'yi destekleyelim. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Hükümet Sözcüsü Armenuhi Saakyan, on altı Kasım'da gerçekleştirdiği basın açıklamasında Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Bayan Lidya Margosyan'ın konuşmasına atıfta bulundu. Bayan Devlet Başkanı Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin önemli konumundan bahsederek Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin dünyada olup biten olaylardan uzak kalamayacağını, bu nedenle dünyada olup biten tüm olaylara aktif olarak katılacağımızı bildirdi. Sözcü açıklamasında detaylı bir şekilde sunum yapan Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan'ın iki bin yirmi beş bütçesi konuşmasına değindi. Bütçenin hazırlanma sürecine vurgu yapan Ulusal Konsey Başkanı Abrahamyan, Dışişleri Bakanlığı'nın genel paketini de hatırlattı. Ulusal Konsey Başkanı ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Ermeni halkının haklarını temsil etmeye devam etmesi ve yargı çalışmalarına odaklanması gereken Hukuk Komisyonu'nun önemli işlevine de değindi. Armenak Abrahamyan, kimlik ve kültürümüzün bütünleşmesini bu konuda önemli bir mihenk taşı olarak değerlendirdi. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan, Ermenilerin korunması ve gelişmesinin önemli dayanaklarından birinin Ermenilere karşı koşulsuz ve kırılmaz sevginin Ermenilerin kalbinde yaşaması olduğunu düşünerek haklarımızı korumak için her bir Ermeninin kültürümüz ve kimliğimizle bütünleşmesi gerektiğini ifade etti. İşgal altındaki Artsakh topraklarındaki kültürel mirasın korunması Devlet Konseyi Sekreteri Sergey Şahvertyan'ın bildirdiğine göre Azerbaycan yönetimi Stepanakert'te şehrin daha önce yıkılan altı tarihi semtinin bitişindeki iki buçuk hektarlık konut binasını daha yıktı. Böylece Ekim-Kasım aylarında Artsakh Cumhuriyeti'nin başkentinin merkezinde yaklaşık sekiz buçuk hektarlık yerleşim alanı yok edildi. Şahvertyan daha önce üniversitenin bitişindeki üç buçuk hektarlık binaların ve Avrupa Oteli'nin bitişindeki yarım hektarlık konut binalarının yerle bir edildiği bilgisini vermişti.
iki bin yirmi yılına kadar ise savaştan önce Artsakh'ta yüz elli bin Ermeni yaşıyordu ama şimdi orada sadece on üç Ermeni kaldı. Artsakh Ombudsmanı Gegam Stepanyan bunu on dört Kasım'da Azerbaycan'ın insan haklarına ve çevrenin korunmasına karşı saldırganlığı konulu konferansta ifade etti. Stepanyan, Azerbaycan'a yönelik yaptırımların olmayışı ve suçlarının ihmal edilmesinin Artsakh Ermenileri üzerinde etnik temizliğe yol açtığını sözlerine ekledi. Stepanyan yaptığı açıklamada şöyle dedi. Bu suçun ihmalinden başka bir şey değilse bu teşviktir. Laçin koridorunun ablukası etnik temizliğin unsurlarından biridir. Çocuklar ve engelliler de dahil olmak üzere Artsakh halkının aç olduğu gerçeğini dünya toplumunun görmezden gelmesi şaşırtıcı. Uluslararası Kızılhaç Komitesi'nden bile olaylar hakkında bir açıklama yapmalarını istemek zorunda kaldık. Bu, insan hakları alanında bir şeylerin yanlış olduğu anlamına gelir. Ahalkalak'ın Kokio köyünün girişine konulan demir haçın resmi kutsama töreni on dört Kasım'da büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi. Haçın yerleştirilmesi merhum anne Arpine Pahlavanyan'ın anısına Pahlavanyan ailesi tarafından başlatıldı ve finanse edildi. Kutsama töreni Arakva Kilisesi Ruhani Papazı David Güregyan ve Papaz Tadeos Dermıgırdıçyan tarafından yerine getirildi. Hayırsever Varastat Pahlavanyan, haçın yerleştirilmesinin oğlunun köye ve bölgeye adadığı bir girişim olduğunu belirtti. Çalışmalar bölge halkının ve Ahalkalak Belediyesi'nin desteğiyle bir ay sürdü. Törene yerli ve yabancı çok sayıda davetlinin yanı sıra hükümet temsilcileri de katıldı. Haçın tüm bölgenin bereketinin sembolü olduğunu düşünen köyün gençleri bu girişime teşekkürlerini sundu. Batı Ermenistan'ın Adıyaman'da doğa turu sırasında bulunan seksen beş milyon yıllık deniz lahanası fosili müzeye teslim edildi. Adıyaman'ın Olgunlar Köyü civarında doğa turu yapan kimya öğretmeni Orhan Pamukçu ve bilişim teknolojileri öğretmeni Oktay Boynurak Kara, yaklaşık seksen beş milyon yıllık deniz lahanası fosili buldu. Orhan Pamukçu'nun bulduğu çok net çizgileri ve detaylarıyla korunan fosil Adıyaman Müzesi'ne götürüldü. Fosil daha sonra müzenin sergi salonunda sergilenecek. Müze Müdür Yardımcısı Mustafa Çelik ise şunları kaydetti. Bu yaklaşık seksen beş milyon yıllık geçmişi olan bir deniz lahanası fosilidir. Bu fosil üzerinde detaylı bir çalışma yapacağız. Yakın zamanda müzede ziyaretçilerin beğenisine sunulmasını umuyoruz. Deniz lahanası fosilinin detayları, çizgileri ve noktaları son derece nettir. Bu kadar iyi korunmuş fosiller çok nadirdir.
Doğu Ermenistan'ın İtalya'daki Büyükelçiliği basın servisinden yapılan açıklamaya göre on sekiz Kasım'da Roma'da Artsakh'ın kültürel mirasının korunmasına yönelik uluslararası bir konferans düzenlenecek. Açıklamada Artsakh'ın dini yerlerinin ve kültürel mirasının korunmasına adanmış Birleşik Hristiyan Hizmeti için kutsal yerlerin korunması etkinliği on sekiz ve on dokuz Kasım tarihlerinde Roma'daki Papalık Üniversitesi San Tommaso da Aquino Largo Angelicum bir'de gerçekleştirileceği belirtildi. Konferans, Vatikan'daki Ermeni Apostolik Kilisesi'nin temsilciliği ve Dünya Ermenileri Katolikosluğu'nun himayesindeki Institut di Studi Ecumenici del Angelicum Enstitüsü tarafından düzenleniyor. Etkinlik uzaktan da takip edilebilecek. Sevgili yurttaşlar ve sevgili soydaşlarımız, Batı Ermenistan'ın kaderiyle ilgilenen adanmışlar. Bugün bu büyük jeopolitik olaylar girdabında her zamankinden daha fazla birleşmeye, birbirimizi desteklemeye, birbirimizle daha yakın iletişim kurmaya ihtiyacımız var. Bugün milletimizin bütünleşmesine ve kendi haklarımız için mücadeleye gerçekten katkı sağlayan, talepkar olan çok az sayıda yapı mevcut. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V hepimizin iletişim kurabileceği, birbirimizi tanıyabileceğimiz, tarihi vatanımız ve çevresinde meydana gelen çeşitli olaylardan haberdar olabileceğimiz eşsiz platformlardan biridir. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V ilkelerine ve izleyicisine sadık kalarak yeni yaklaşımlarla kesintisiz çalışmalarına devam ediyor. Bildiğiniz gibi televizyonumuz kendi reklamını yapmıyor. Ağırlıklı olarak Batı Ermenistan'ın tarihi, bugünü ve geleceğiyle ilgili siyasi ve diğer bağlamların yanı sıra çeşitli konuları gündeme getiren haberler yayınlıyor. Sizlere ayrıca Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı, Hükümeti, Ulusal Meclisi ve diğer yapıların faaliyetlerini şeffaf ve erişilebilir bir şekilde sunuyoruz. Sevgili soydaşlarımız ve vatandaşlarımız, sizlerin de desteğiyle televizyonumuzun imkanları daha da genişleyecek ve güçlenecektir. Desteğiniz bilgi alanını daha da genişletecek ve atalarımızın ihlal edilen haklarının korunması, haklı davanın yeniden elde edilmesi için daha net ve güvenle mücadele edecektir. Adaletin yeniden tesisi için gelin birlikte mücadele edelim. Birlikte daha fazlasını yapabiliriz. Birlikte biz daha güçlüyüz. Unutmayın, siz yoksanız biz bir eksiyiz. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.